Türkiye'nin Atılım Projeleri kanalından iyi akşamlar. Adana'nın trafik yükünü kısmen alacak olan ve baraj setinin trafiğini göğüsleyecek on beş Temmuz Şehitler Köprüsü hizmete açılıyor. Hüseyin Sözlü döneminde inşaatına başlanan, belediyenin C H P'ye geçmesiyle ben bu köprüyü yapamam demesiyle Sayın Erdoğan projeye el atarak Ulaştırma Bakanlığı'na devretti. Ve Erdoğan sayesinde Adana bir esere daha kavuştu. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü bin altı yüz altmış dokuz metre uzunluğunda altı şeritlik köprü, üç şerit gidiş, üç şerit dönüş şeklinde tasarlandı. Türkiye'nin en uzun dördüncü köprüsünde sağlı sollu gidiş ve dönüş yollarında bisiklet yolları mevcut olup ortasına ise raylı sistem tasarlandı. Bu güzide projenin tamamlanmasında en çok emeği olan başta Sayın Cumhurbaşkanıma sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Yatırımlarda Adana'yı her zaman ön planda tutan, Adana'ya birçok eser kazandıran Sayın Cumhurbaşkanımıza sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Gönlü ve yüreği güzel Adanalı hemşerilerim on dört Mayıs seçimlerinde gerektiği gibi ve gereken gibi sadakatini gösterecektir. Her şeyden önemlisi Türkiye'miz envanterine muhteşem bir eser daha kattı. Türkiye'nin Atılım Projeleri kanalı olarak herkese iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Saygılarımla.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Adana'ya bir yeni eser daha kazandırıyor. Adana'da şehir içi trafik on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ile nefes alıyor. bin altı yüz altmış dokuz metrelik uzunluğa, otuz sekiz metrelik genişliğe sahip altı şeritli köprü, gidiş dönüş bir demiryolu hattına da ev sahipliği yapacak. Seyhan Nehri üzerinde yükselen on beş Temmuz Şehitler Köprüsü yirmi sekiz Nisan Cuma günü hizmete açılıyor. Adana'ya hayırlı olsun.